Can!
Baba!
<laughs>
Babacığım.
Aslanım benim, aslanım. <laughs> Çok teşekkürler.
Rica ederim, gözünüz aydın.
<laughs> Dur bir bakayım sana. Vay be, şuraya bak. Günde kaç santim uzadın sen? Pazılara bakayım. Bir de ötekine. Bunlar da ne böyle ya?
Baba annem inince arayın dedi.
Tamam ararız. Önce buradan bir çıkalım.
Gitmeyi ben de istiyorum. En az sizin kadar. Ve bazen çekip gitmek kolaydır. Çok kolay. Ama doğru mudur ben bundan emin değilim.
Bize söz verdin anne. Gideceğiz dedin.
Tamam, bunu başıma kakıp durma. Yapma.
Burası bize göre değil.
İstanbul'da çok mu iyiydik?
Anne burası kovboy kasabası gibi. Ya onlar burayı basıyor ya bizimkiler onları.
Ya ben ne istiyorum hiç umurunuzda mı? Ya ne düşünüyorum bana hiç sordunuz mu?
Biz sanıyorduk ki gelmek istiyorsun.
Evet öyleydi. Ama değişti.
İyi de neden?
Bak, Kemal en zor dönemimizde karşımıza çıktı. Ve bize değerli bir şey sundu. Bunun karşılığını vermemiz şart. Madem Kemal öldü o zaman işimiz bitti deyip bu insanlara arkamızı dönemeyiz ki. Ya benimle kalırsınız, hiç olmazsa şu işler bitene kadar ya da...
Ya da?
Düşünüp kararınızı verin.
Baban yalnız mı geldi seni karşılamaya?
Evet yalnız.
Babanı versene.
Veremem. Araba kullanıyor. Keşke sen de olsaydın anne.
İsterdim. Ama bakalım baban ister mi?
İster tabii. Neden istemesin?
I love you.
Ben de seni seviyorum. Baba, annemin de olmasını ister misin? İstersin değil mi?
İsterim canım.
O bilgisayarı kurcalamasan iyi olur.
Maho izin veriyor. Daha önce de oynadık. Annem haklı mı sence?
Bilmiyorum. Kendine göre haklı olabilir.
Peki ne yapacağız?
Gitmek istiyorum.
Kararlı mısın?
Burası kabus gibi. Gezecek bir yer yok. Arkadaşlarım orada.
Annem de burada.
Evet, burada.
Abla diyorum ki...
Ne diyorsun?
Aa, bir günlük. Maho'nun günlüğü.
Koy yerine onu, kurcalama.
İşe bak be, süper. Maho günlük tutuyor.
Mert bırak onu. Görürlerse rezil oluruz.
Abla çok merak ettim. Okuyalım mı? Bak bak dinle bak. 13 Mart. Kınalı ineğin doğum sancısı tuttu. Gece başında bekledim. Sonra beni yolladılar. Sabah kalktığımızda nur topu gibi bir buzağımız olmuştu. Adını Kirve koyduk. Süper ya. Maho büyüyünce şair olacak.
Tamam yeter, bırak artık.
Bir tane daha.
Ne oldu?
Bu sayfaya tek cümle yazmış. Bugün babam öldü. Onlara çok kötü davrandık. Yaban gözüyle baktık. Halbuki öyle iyi insanlar ki. Bugün bir eşeklik ettim. Babamın atı benim yüzümden Mert'i tepti. Ona bir şey olmasın diye dua ettim. Ben hep böyle bir arkadaşım olsun isterdim. Merve abla da çok iyi.
Ver bakayım. Babam öldüğünde iyi ki onlar vardı. Ama onlar buradan gidici. Gitmeleri hepimize zor gelecek. Onlar bunu bilmiyor. Bilseler kalırlar mı? Galiba kalmazlar. Ne de olsa bizim gibi değiller. Biz bir defa bağlandık mı ömrümüzün sonuna kadar bağlanırız.
Hadi geç bakalım. Bu tarafta çok güzel bir bahçe var.
<laughs> Koç be koç!
Dedeciğim! Canım dedeciğim, canım.
Torunum geldi millet, torunum! Dedeyle güreşecek misin ha? Güreşmeden olmaz. Giyeceğiz seninle kısmetleri, çıkacağız çayıra, vuracak davullar. Hey be! <laughs>
Tamam baba, bırak, serseme çevirdin çocuğu. Biraz da halasına gelsin. Özledin mi halayı sen? Ne yakışıklı olmuşsun Can.
Sen de çok güzelsin hala.
Bak bak bak.
Vay, bak sen şuna. Çocuk ne de olsa Avrupa görmüş, belli oluyor.
Hey gidi hey! Torunum geldi lan işte.
Ay baba.
Baba!
Ne var?
Baba yapma.
Ne olmuş be, ne yapmışız?
Bırak şu silahı. Can böyle şeylere alışık değil.
<laughs> Alışacak, alışacak. Onu dedesi gibi yetiştireceğim ben. Tam bir erkek. Aslanım, koçum.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Evet. Kemal Boyatlı'nın mezarını açmak ve otopsi izni almak üzere yazılmış yazı. Savcıya elden götür. Formalitelerle uğraşmak zorunda kalmayalım bir de.
Başüstüne komutanım.
Acelemiz olduğunu söyle. Morgda bekleyen ceset değil bu. Çürüme arttıkça otopside sonuç almak zorlaşır.
Anlaşıldı komutanım.
Hı hı. Bir çay gönder buraya.
Emredersin komutanım.
Düşündünüz mü?
Düşündük anne.
Düşündük ve kararımızı verdik. İstanbul'a gitmeyi çok istiyoruz.
İstanbul'u çok özledik. Oradaki arkadaşlarımızı, İstanbul'un her şeyini. Ama sonra...
Sonra?
Sonra anladık ki bizim yerimiz senin yanın. Yani İstanbul sen olmadan hiçbir işe yaramayacak anne.
Gel.
Üstelik sen İstanbul'dan daha güzelsin.
Yalancılar.
İnanmazsan İstanbul'a sor.
Bizim İstanbul'umuz sensin anne. Sen neredeysin İstanbul orada.
Bizi affettin mi?
Siz benim bir tanemsiniz. Oh.
Sizlere yardımcı olmak bizim görevimiz. Çocuklarınızı aramızda görmekten mutlu oluruz.
Teşekkürler.
Zeynep Hanım'la iyi tanışırız. Kadınlar için okuma yazma seferberliği başlattığımızda karısına izin vermeyen erkekleri o hizaya getirmişti. <laughs> Rapor işini halledersiniz değil mi?
Yarın elinizde olur.
Epeydir okuldan uzak kalmışlar. Aradaki açığı kapamak için çok çalışmaları şart.
Hiç merak etmeyin.
Efer beni gurbetiye beke.